Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Supra'nın drift hilesini göstereceğiz. Arkadaşlar, nasıl çizim olmuş, yani çizim olmamış da güzel bir şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. Size yakında belki şu Japon yazıları, Korece yazıları da öğretirim nasıl yaptım. Arkadaşlar, neyse bir şeye geçecek. Arkadaşlar, Supra'nın drift hilesine buradan araba güncellemesinden motor gücünden, motor gücü şöyle olacak arkadaşlar, şu şekilde gösterebilirim. Tur lastiği olacak arkadaşlar. Motoru da full olacak da bizim paramız yetmedi maalesef, alamadık. Siz yaparsınız o işi zaten arkadaşlar. Böyle olacak. Ondan sonrasında gelelim vites kutusuna. Vites kutusu da şöyle olacak. Siz işte yaparsınız, çekersiniz ya da bir telefondan görür yaparsınız arkadaşlar. Süspansiyondan da böyle yapacağız. Aslında bunlara da hiç gerek yok. Bunlara da hiç gerek yok arkadaşlar. Ellemeyin şunlara. Sağ tekerlek acısını fullleyin direkten arkadaşlar. Ondan sonra buradan ağırlık merkezi daima şurada olsun. Şurada arkadaşlar. Tam şurada bir yerde olsun arkadaşlar. Ondan sonrasında biz gelelim bir tek oyunculudan bir bak bir yapacağız arkadaşlar. Motor full olursa o kadar hızlı ve güzel gider arkadaşlar. Çok hızlı gider. Ama bizim motor full olmadığı için neyse. Buradan geliyorsunuz. Drift modunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan kendisi yapar zaten. Bir hızlı gitmeliyiz arkadaşlar. Bakın drift hileli. Allah. Ben genellikle drift hileyi çok drift atamıyorum arkadaşlar. Eğer böyle sevmiyorsunuz da dumanlı olmasını da sevmiyorsanız ayarlardan şunu AVD ya da AVD açıyorsunuz. Motor fullken oluyor tabi. Şunu da dördüncü ya da üçüncü vitesi ayarlıyorsunuz. Oradan yapabiliyorsunuz. Yakında size nasıl şu cam yapılır, nasıl böyle camlar yapılır onu da öğreteyim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma King Gamers'a abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye bye.